Özel ışınları anlamadan bu kısma geçmiyoruz arkadaşlar. Şimdi küresel aynalarda görüntüler nasıl oluşuyor? Bunlara bakacağız. Bunun için özel ışınları kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Çünkü cisimden çıkan ışınların aynada yansıması neticesinde görüntü oluşturacağız. Öncelikli olarak çukur ayna ve tümsek aynadaki görüntülere bakacağız. Şimdi çukur aynayla başlıyoruz arkadaşlar. Çukur aynada konumlar çok önemli. Cisim nerede duruyor, görüntüsü nerede oluşuyor? Mesela siz bir kaşığın içerisindeki görüntünüze bakarken ya da bir tencerenin yüzeyindeki görüntünüze bakarken en basitinden farklılıklar oluştuğunu gözlemlemiş olmuşsunuzdur mutlaka. Şimdi cisim gördüğünüz gibi burası odak, burası da iki odak. Biz buraya merkez diyoruz. Merkezin dışında bir noktada. Hatta biz bu cismin 3F'de olduğunu varsayalım. 3 odakta duruyor. 3 odaktan gelen bir ışın nereden geçiyordu? 1,5 odakta. Bakalım cismin görüntüsü de 1,5 F'de oluşacak mı? Şimdi buradan bir tane ışın gönderiyoruz arkadaşlar. Asal eksene paralel bir şekilde gitti değil mi bu ışınımız? Asal eksene paralel giden bir ışın nereden geçiyordu? Odaktan. Biz bunları yansıtmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu ışınları yansıtmadan hiçbir şekilde görüntünün nerede olduğunu belirleyemeyiz. Ama kuralları öğrendiğimiz zaman direkt çizebiliriz arkadaşlar. Yine okun üst kısmından dikkat ederseniz odak noktasına bir ışın gönderiyorum arkadaşlar. Odak noktasından gelen ışın da şöylece şurada kesişti gördüğünüz gibi. Şimdi şurası 3F'lik bir mesafe olmadığı için bu hemen hemen birazcık mesafe olarak kaydı. Burası o zaman nedir arkadaşlar? 1,5 odaktır diyoruz. Demek ki 3F'deki cismimizin görüntüsü nerede oluşuyor? 1,5 odakta. 3F'deki cismin görüntüsü 1,5 odakta. Merkezdeki cismin görüntüsüne bakalım arkadaşlar şimdi. Yine benzer mantıkla okun üst tarafından paralel bir ışın gönderiyorum. Asal eksene paralel gelen ışın odak noktasından geçiyordu. Gördüğünüz gibi geçti ve gitti. Daha sonra bir tane ışın da odak noktasından gönderiyorum arkadaşlar şu şekilde. Odak noktasından çarpan ışın da şu şekilde asal eksene paralel gidecekti. Kesiştiği nokta şurası arkadaşlar, dikkat ederseniz. Merkezdeki cismin görüntüsü merkezde ve ters. Bakınız burada da görüntümüz terste. Burada da görüntümüz ters. Bunun boyu ne kadar? H kadar. Bunun boyu ne kadar? H kadar diyoruz. Boyu boyuna eşit. Bulunduğu konum merkezin tam arka noktası, ters noktası olacak şekilde diyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, burada da 1,5 F'lik bir mesafede, tam 1,5 F'de bakın bu sefer. Deminki gibi olmayacak.
Bunun görüntüsünü arıyoruz. Bunun görüntüsü nerede? Bu cisim. Cismin burada okun uç tarafından bir ışın gönderiyorum paralel olarak. Bu ışın paralel olarak gidip aynaya değdikten sonra odak noktasından yansıyor. Yansıttık. Daha sonra bu ışın arkadaşlar odak noktası üzerinden gönderiyorum. Bir odaktan gönderdim şöylece. Bu ışın aynaya değdikten sonra ne tarafa doğru gidecek? Arkadaşlar paralel olarak gidecek. Kesiştiği nokta, dikkat ederseniz bu nokta okun üst ucu. Çünkü okun üst ucundan ışınlar gönderiyoruz biz. O zaman bizim görüntü ne tarafta arkadaşlar? Bu tarafta. Bu nokta hangi nokta? 3F noktası. Bakınız 1,5F'den ki cismin görüntüsü nerede oluşuyor? 3F'de oluşuyor. Bunun boyuna H dersek bunun boyuna 2H diyeceğiz. Tamam. Benzer mantıkla burada da boylara vermemiştik. Buna 2H dersek buna da H diyeceğiz. Tamam mı? Devam ediyoruz arkadaşlar. Dikkat edin. Bakın. Görüntüyü, cismi ne yapıyoruz? 1,5'taydı. 2'ye getirdik. Burası 2F merkez noktası. Daha sonra 1,5'a getirdik. Şimdi 1'e getiriyoruz. Bir odaktayken cismin görüntüsü nerede oluşur? Buna bakıyoruz. Paralel bir ışın gönderdik. Her zaman olduğu gibi. Bu ışın paralel olarak değdikten sonra odaktan geçiyor gördüğünüz gibi. Odaktan yansıdı. Demin odaktan ışın gönderiyorduk fakat burada odaktan gönderecek bir nokta yok. Yani bu ışını bu şekilde göndermemizin bir manası yok. Bundan çıkan ışının aynaya değmesi gerekiyor. O zaman bu sefer göndereceğimiz nokta bizim tepe noktasıdır diyoruz. Tepe noktasından bir ışın gönderiyoruz arkadaşlar şu şekilde. Tepe noktasından gönderdiğimiz ışınla bu ışının, bakınız şu noktada, şuradan gelen ışın, yansıyan ışınla bu noktadan yansıyan ışının birbirine paralel olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar görüntümüz sonsuzda ve noktasal diyoruz. Sonsuzda oluşan bir görüntü. Daha sonra odak ile tepe noktası arasına bu cismi koyduğumuzda nasıl olacak arkadaşlar, ona bakıyoruz. Şimdi cismi buraya gönderdik bir tane paralel. Nereden geçiyor? Çat, odaktan geçti. Çok güzel. Daha sonra bir tane ışın da şuradan şöyle gönderdim. Bu da böyle yansıdı. Bu iki ışın birbirine paralel değil. Arkada bunları kesiştirebiliriz arkadaşlar. F bölü 2'deki ışın nereden geçiyordu? Arkada F'den geçiyordu değil mi? Bak burada kesiştirdik. Ve şu asal ekseni şöyle uzatalım. Bu görüntümüzü şu şekilde çizelim arkadaşlar. Görüntümüz arkada şu şekilde oldu. Bunun boyu H ise bunun boyu 2H oldu. Görüntünün olduğu yerde arkada odak noktası. Çünkü yarım odaktan gönderdiğimiz ışın bir odaktan geçiyordu. Tamam.
Tümsek aynaya geçmeden önce çukur aynada şundan bir bahsedelim. Görüntünün boyları, cisimlerin durumları. Görüntü arka taraftayken dikkat ederseniz arkadaşlar, görüntü bu taraftayken yani merkezin dışındayken, cisim merkezin dışındayken görüntü aradaydı bak. Dikkat edin. Merkeze geldi. Görüntü merkeze geldi. Bir buçuğa geldi. Cisim bir buçuğa geldi. Dışına doğru çıktı. Dikkat ettiyseniz görüntü cisim bu tarafa doğru gelirken cisim görüntü şu tarafa doğru gidiyor. Yani ters bir olay var. Tam merkez noktasında kesişiyorlar. Tamam mı? Şurada da şöyle bir özelliğimiz var. Dikkat edin. Cisim bu tarafa gelince görüntü bu tarafa gidiyor dedik. Merkezin dışındaki hangi nokta olursa olsun. 10F, 50F, 40F, 60F hiç önemli değil. Merkezin dışındaki bir cismin görüntüsü her zaman odak ve merkez arasındadır. Bak 3, 1,5F'dekinin görüntü nerede? 3F'de değil mi? 3F'dekininki neredeydi? 1,5F'deydi, tersti bak. Bunun görüntü burada tersleşiyor, bunun görüntü burada tersleşiyor. Buna dikkat edin. Bir de merkezin dışındaki bütün sistemler, merkezin dışındaki bütün noktalar, cismin görüntüsü her zaman odakla merkez arasında oluşacaktır. Bu görüntüler gerçek görüntüler arkadaşlar. Aynanın önünde oluştuğundan dolayı bu görüntülere biz ne diyoruz? Gerçek görüntüler diyoruz. Bu görüntümüze de zahiri diyoruz. Yani düzlem aynada olan görüntü gibi sanal bir görüntü. Tamam mı? Bu görüntümüze de sanal görüntü diyoruz. Arka tarafta oluştu. Yarım odaktakinin görüntüsü arka tarafta oluştu. Şimdi tümsek aynaya bakacağız arkadaşlar. Tümsek aynadaki olayımız şu. Tümsekte cismin nereye konulduğunun önemi yok. Biz çukur aynada ne dedik? Cisim 3'te ise görüntü 1,5'ta, merkezde ise merkezde, odaktaysa sonsuzda, yarım odaktaysa arkadaki odakta dedik. Bu gibi şeyler söyledik. Yerler önemliydi. Fakat tümsek aynada cismin bulunduğu konumun hiçbir önemi yok. İster dibinde olsun, ister uzağında olsun. Görüntü her zaman odakla tepe noktası arasında oluşuyor. Yer olarak arkadaşlar. Fakat boyut olarak uzaktaki ve yakındaki cisim etki ediyor. Boyut olarak ama yer olarak hep aynı. Bunların hepsinin üst kısmından bir tane ışın gönderiyoruz arkadaşlar. Şöyle okun üst taraflarından bir ışın gönderdik. Tümseğe o ışını gönderdiğimizde nasıl yansıyordu? Şu şekilde değil mi? Uzantısı, paralel gelen ışının uzantısı odaktan geçecek şekilde. Burada bir de şöyle bir ışın gönderiyoruz şimdi. Şu cisim için mesela şöyle bir gönderdik diyelim. Şöyle bu şekilde yansıdı mı bu ışın? Bunun uzantısını alıyorum. Aldığım noktada benim cismin görüntüsü oluşacak arkadaşlar. Bu cisme diyelim A, Şimdi bu cismin görüntüsünü burada çizdiniz. Bu nedir? Hangi cisim? A üssü. Şimdi B için aynı mantığı yapalım. B'den bir ışın gönderiyorum. Daha dar bir açıyla geliyor, bak dikkat edin. Daha geniş bir açıyla gelmişti turuncu çizdiğim. Yeşil çizdiğim daha dar bir açıyla geldiği için daha dar bir açıyla gidecek değil mi? Dar bir açıyla geldiğinden dolayı ışın ne tarafa doğru düşecek? Şu tarafa doğru düşecek değil mi? O zaman bunun görüntüsü de burada olmayacak mı? Buna da B dersem bu da B üssü olmaz mı? Ha, şuraya da hiç uzatmadan C üssünü çizelim mi? İşte görüntü hep bu aralıkta oluşuyor arkadaşlar. Ve cismin boyu her zaman görüntünün boyundan büyük oluyor. Görüntünün boyu gördüğünüz gibi küçük her zaman. Buna dikkat ediyoruz.